6 Şubat'ta yaşanan asrın felaketine Malatya'da camide yakalanan vatandaşların panik anlarının görüntüsü ortaya çıktı. 6 Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi merkezli yaşanan 7.7 büyüklüğündeki depremin ardından Malatya'da vatandaşlar soğuk hava nedeniyle cami ve sosyal tesislere sığınmışlardı. Malatya'nın Battalgazi ilçesinde bulunan Çöşnük Musa Kazım Camii'nde saat 13.24'te yaşanan merkez üssü Elbistan olan 7.6 büyüklüğündeki ikinci depremde yaşananlar kameralara yansıdı. İlk defa ortaya çıkan görüntülerde yaşanan felaketin boyutu bir kez daha gözler önüne serildi. Görüntülerde saatler 13.24'ü gösterdiğinde önce hafif olarak başlayan sarsıntının sonrasında şiddetini artırdığı görülüyor. Camiye sığınan vatandaşların panikle kaçışmaları kameralara yansırken yaşlı bir vatandaşınsa oturduğu sandalyeden kalkamadığı ve deprem süresince dua ettiği kameralara yansıdı. Yine bir başka vatandaşın da önce caminin kolonuna sarıldığı, sarsıntının azalmasıyla birlikte dışarı kaçtığı görülüyor.